merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte t sesiyle ilgili metnimizi okuma çalışması yapalım. A ta A ta Na ne at A ta E T na ne at at a ta at e te na ne at şimdi daha hızlı okuyalım ata ata nane at ata ete nane at at ata at ete nane at Metni hızlı okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Hatta daha sonra videoyu durdurup metni defterinize yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.